Merhaba sevgili öğrenciler. 9. örnek sorumuza bakalım. Hidroklorik asit çözeltisine çinko metali parçaları eklenerek aşağıdaki kimyasal tepkime deneyi yapılıyor. Deney düzeneklerimiz verilmiş. Bakalım neler yapılmış. Birinci durumda hidroklorik çözeltisi Erlenmeyer, çinko parçaları ve balonun toplam kütleleri hassas teraziyle ölçülüyor. İkinci durumda çinko parçaları HCl çözeltisi içerisine atılır atılmaz balon Erlenmeyer'in ağzına takılıyor. Ardından kabın biraz ısındığı, gaz çıkışı olduğu, balonun şiştiği ve kabın dibinde beyaz çökelti oluşmaya başladığı gözlemleniyor. Yani kimyasal bir tepkime gerçekleşmiş. Üçüncü durumda gaz çıkışı bittikten sonra balonun ağzı bağlanarak kaptan alınıyor ve geriye kalan kabın kütlesi ölçülüyor. Evet arkadaşlar, seçenekleri incelemeden önce burada dikkat edeceğimiz nokta birinci durum. Birinci durumda toplam ağırlığa baktığımız zaman 200 gram. Bu 200 gramın içinde ne var? Erlenmeyer içerisindeki HCl çözeltisi, çinko ve aynı zamanda balonun ağırlığı var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci durumda tepkime gerçekleşmiş. Üçüncü durumda ise gördüğümüz gibi balonun ağzı kapatılmış ve ağırlığın 180 grama düştüğü görülmüş. Buna göre deneyde gerçekleşen kimyasal tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A seçeneğinde tepkime sonucunda çinko atomları yok olmuştur. Arkadaşlar biliyoruz herhangi bir tepkimede atomlar yok olmaz veya yeni bir atom oluşmaz. B seçeneğine bakıyoruz. Balonun şişmesine neden olan gazın kütlesi 20 gramdır. Arkadaşlar dikkat edeceğimiz çeldirici seçeneğimiz bu. Neden? Şimdi birinci durumda balonun ağırlığına biz 5 gram dersek, HCl ve çinkonun ağırlığı ne kadar olacak? 195 gram. 195 gram tepkimeye girdikten sonra bakıyorum burada 180 gram oluşmuş ve balonun ağzı kapatılmış. Balonun içerisinde de gaz oluşmuştu. O zaman 15 gram balon ve gazın kütlesi. Balona da 5 dediğimize göre gazın kütlesi 10 gram oldu. Yani 200'den 180'e düştü diye aradaki fark 20 olduğu için gazın kütlesine hemen 20 demiyoruz. O zaman B seçeneğimiz de yanlış. Tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi 200 gramdan azdır. Evet, tepkimeye giren maddelerimiz neydi? Hidroklorik asit ve çinkoydu. 200 gram burada görünen balonun da ağırlığını katmıştı. Biz kafadan bir değer verdik. 5 gramını çıkardık. 195 oldu. Böylece 200 gramdan azdır. D seçeneğine bakalım. Tepkimede balonun şişmesine neden olan yeni atomlar oluşmuştur. Arkadaşlar A seçeneğini irdelerken de söylemiştik. Bir tepkimede atomlar yok olmaz ve yeni atomlar oluşmaz. Atom sayıları korunur. Sadece o atomlardan farklı bileşikler meydana gelirdi. Doğru cevabımız C seçeneğidir.